Buyurun Şükrü Bey. İyi akşamlar arkadaşlar. Kusura bakmayın hepinizi beklettik. Ancak yönetim kurulda aldığımız kararın e, kamuoyunu aydınlatma platformuna öncelikle bildirilmesi gerekiyordu. Ancak ondan sonra bir açıklama yapmamız mümkün olabiliyor biliyorsunuz kanunen. E, resmi internet sitemizde bu konuda bir kamuoyuna duyuru yayınlandı. Aynı şekilde Galatasaray Televizyonu'ndan da canlı yayında bir kamuoyuna e, duyuru yayınladık. E, çok kısaca söylemek gerekirse bugün toplanan yönetim kurullarımız, Son günlerde gelişen ve futbol takımımız ve kulübümüz üzerinde e, yoğunlaşan spekülasyonların sonucu e, ciddi anlamda kulübümüze ve takımımıza zarar oluştuğunu e, gözlemiştir. Bu zarara bir, bir yerde durdu demek gerekiyordu. E, o yüzden e, bu yönde bir karar aldık. E, biliyorsunuz Sayın Terime iki yıllık bir kontrat önerimiz oldu. Ancak e, bu önerimiz kabul görmedi. Dolayısıyla biz de ileriye dönük bir araştırma içine girmek durumunda kaldık. Onun dışında Galatasaray Kulübü'nün çok eskiye dayanan gelenekleri ve görelekleri vardır. Üzerimizde oluşan bu spekülasyonlardan bu geleneklerimizin zarar görmeye başladığını hissetmeye başladık. Aynı şekilde Galatasaray'ın çok uzun yıllardan beri oluşmuş bir yönetim hiyerarşisi vardır. Bu hiyerarşinin kuralları, katmanları ve iletişim tarzı çok net ve belirgindir. Bunun da dışına çıkıldığını hissettiğimiz zaman değerlerimizi koruma açısından böyle bir karar almak zorunda kaldık. Umarım gerek Sayın Terime gerek kulübümüze ve takımımıza hayırlı olacak bir karar olacaktır. Sayın Terime de e, milli takımdaki başarılarında çok görev görevlerinde başarı diliyoruz ve hepimiz Galatasaraylı olarak onun başarılarından ayrıca gururlanacağız. Başkanım karakterlerin çok Var şu Bak, olabilir. Aynı şekilde sosyal medyada çok ciddi teşekkür ve tebrik mesajları da alıyoruz. Soru almayacağım. Çok Efendim, teşekkür ediyorum. Tebrik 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 bir